Hava çok güzel ya.
İran'daki son günümüz abi. Neredeyiz?
İsfahan'dayız. Nakşi Cihan Meydanı.
Nakşi Cihan Meydanı.
Üçüncü günümüz İran'da.
Son günümüz.
Buradan gece Tahran'a döneceğiz ve sabaha karşı uçağımız olacak. Burası İsfahan'ın eski şehir meydanı. Etrafında çok güzel bir mimariye sahip bir çarşısı var. Şöyle gösterelim.
Çok güzel bir düzlük, çok güzel bir alan.
Böyle 360 derece dönüyor.
Taç Mahal'in orta meydanı gibi bir şey hissettim aslında. Bu şeyi çok duydum abi İsfahan'a gelmeden önce sürekli olarak. Bu şehri diğer şehirlerden ayıran özellik. Ne diyebilirsin abi buna?
Buranın diğer şehirlerden ayıran en büyük özelliği bence tarihi dokusu.
İlk olarak duyduğun şey
Zaten ilk adım attığımızda bile bunu hissedebiliyoruz. Bozulmamış bir tarihi yapısı var buranın. Buna önem veriyorlar. Biliyorsunuz dünyaya yön vermiş, geçmişteki en büyük imparatorluklardan biri olan Pers İmparatorluğu bir dönem buradaydı.
Pers İmparatorluğu. Hı hı.
O yüzden burası felsefeden kalma aslında.
Atlar var. Atlardan geçerken biraz zorlanıyoruz. Pardon Yusuf gel.
Etrafta da evet biraz şöyle bir durum var burada. Arka tarafta bir üniversite var. Üniversite fakültesi var.
Güzel Sanatlar Üniversitesi, Güzel Sanatlar Fakültesi olarak diyebilirim değil mi?
Yani etrafta öğrenci çok fazla var. Turistik bir bölge tabii. Yani gelen insanlar da çok fazla.
Hı hı.
Şimdi şurada ortada bir havuzu var. Arka taraflarda şöyle kubbeli bir çarşının giriş kapısı. Karşı tarafta aynı şekilde iki tane minare gibi kule yapmış oldukları büyük bir çarşı kapısı var. Ve dikkat ettiysen buradaki en büyük artılardan biri adamlar özellikle mavi ve turkuaz tonlarındaki çinileri çok güzel motiflerle yapmışlar.
Krem rengi de çok güzel uyuşmuş abi yani.
Çok net belli ediyor kendini.
Evet, yapılarda zaten böyle ne derler böyle yapıların genel rengi böyle krem tarzı, kahverengi tarzı ya, sadelik.
Evet. Çok çok net belli ediyor. Evet.
Bunları da mavi içinde ekleyince çok güzel olmuş ya.
Çok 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 şık duruyor, hoş duruyor.
Şu kubbenin üstündeki gibi mesela.
Evet. Burada da büyük bir havuz var böyle. Ve hava inanılmaz güzel. İnanılmaz yani. Apaçık, sıcak.
Çok sıcak.
Ama böyle nem olmadığı için bunaltmıyor bir yandan da. Ve ben çok keyif aldım yani buradaki atmosferden.
Çok terlemiyoruz ya. Gerçekten güzel. Biraz daha yapıların içerisine gireceğiz şimdi.
Çarşıyı dolaşacağız. Etrafa bir bakacağız.
Sağ olsun Yusuf ben gelmeden, yani biz gelmeden önce daha çok infoya sahip olduğu için, araştırma yaptığı için bu konuda birçok bilgiye kendisi daha çok sahip. Kendisi rehberliğimi yapıyor ya. Teşekkür ederim bro.
Ne demek? Rica ederiz. Bekleriz.
Yusuf birileriyle tanıştı.
Biz de Müslümanız, namaz kılıyoruz. Ha, tamam.
Abi selamlar. Müslüman. Memnun oldum.
Azeri'miş abi.
Çok güzel Türkçesi var abimin. Tarzı.
Aa, magnet var burada.
Aa, magnet var mı orada? Tabii. Alabiliriz ya. Abi magnet bulamadık ya İran'da. Hiçbir yerde adam akıllı magnet yok. Ama buna da bir sor kanka. Fiyatlar ne durumda?
Şeyli magnetten yok mu acaba böyle?
Neyden?
İşlemeli. Bunlar yine fotoğraf.
Yani iyi bence. Ne diyorsun abi?
Bakarız ya. Fotoğraflı magnet bunlar da böyle işlemeli magnet var mı?
Takla atıyordum az kalsın. Cami. Avlusu. Burası da o meydanın etrafındaki, hani ne derler bu şehrin içerisindeki pazar, kapalı çarşı gibi. Daha düz.
Dikdörtgen bir şekilde dönüyor etrafını tamamen.
Evet.
Evet.
Bütün kapılarda şeye çıkıyor işte, değil mi? O üç ana mescit dediğimiz yerlere çıkıyor.
Tabii tabii. Tabii yani iki tane
Bu arada şu motifleri göstereceğim. Çok pardon abi. İran'ın sanat olayını çok duymuşsunuzdur da ben hani bu kadar canlı gördüğüm için daha keyiflendim. İran'ın sanat olayı çok konuşulmuştu da yani bu çok daha farklıymış yani. Böyle birebir canlı görmek çok daha keyifliymiş. Gerçi dün hatırlıyorsun değil mi Yusuf? Şeyi abi. Halı müzesindeki abla ne diyordu? Seneler öncesinin halıları yani. O motifler, o şeyler, o desenleri ta seneler önce yapıyorlardı.
500 sene öncesinden halılar var diyordu.
Şimdi ne yapmasını?
Burası da tarih tamamen yani.
Polis gördü bu arada bizi.
Ya Pers İmparatorluğu diyorsunuz yani. Kaç elimizde sadece.
Anlatmak ister misin yemekleri abi? <laughs>
Yani yemekleri tatmadık henüz ama sunum çok güzel gözüküyor. Çok orijinal gözüküyor.
Evet.
Ve bence porsiyon oldukça doyurucu dikkat ettiysen.
Hı hı.
Hani kebabın eti de çok yoğun. Buradaki yemek de aynı şekilde pilavı bayağı bol koyuyorlar bu arada.
Evet, pilav meşhur ya abi.
Ve şöyle bakır tepside gelmesi benim çok hoşuma gitti yani. Bu yol yani Çehal Sütun Sarayı'nın yanındaki şu ağaçlı yolu çok beğendim.
Ben de çok beğendim.
Çok loş bir şey var, hava var.
Aa, ilk defa bir sokak sanatçısı gördüm bu arada.
Aa evet. O da çok bir ses söylemiyor zaten. Anlasınlar diye demek ki. Ya bir de şunu aynen öyle.
Şu anda olduğu gibi. Yanlış mı düşünüyorum kanka?
Yo, doğru, aynen öyle.
Yani sokaklardan geçerken bile tarihi istedik. Çünkü biz buraya tarihi koklamaya geldik ve çok güzel yerler.
Doğru. Çok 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 ayrı bir boyut var sanki burada Tahran'a göre.
Hı hı.
Şat Davta.
No. شاد نوش.
Şat Nuş.
Dondurma niyetine geçiyor. Bence dondurmadan daha güzel.
Denemek istiyorum ben merak ettim.
Bence. Bunlar ne mesela böyle? Is it sugar?
Bunlar şöyle.
What?
It's sugar? Just sugar? Yes, sugar.
It's yeah.
Evet, şeker bu ama şu yukarıdakiler geçen gördüğünüz makinedeki gibi böyle.
Yeah.
Bu kivi mi acaba ya?
What is that?
No, not kiwi.
Kivi?
No. Actually no. Şey var ya, bizim çayların içerisinde böyle ufak bir şeyler
It's
Tamam, tortu.
var.
Tortu.
Hayır, Burger King.
Ama şey, talebi ben çok beğendim. Talebi güzel. Kavunlu böyle.
Aa, bir dakika bir dakika, çok farklı şey.
Koklamak istiyorum bir dakika.
No, but
Değişik kokuyor ya. Evet, safran ve blueberry var bunda da.
قرمز.
Hı. Bir dakika.
Ben mavi rengi sevdiğim için önce blueberry'den başlamak istiyorum.
Milk soup.
Milk. آه سوپ شیر.
But sweetie. Yeah. That's right. Oğlum o ne lan?
بهشون بگو برم بشینم اونجا حالا صف میشه.
Safran şöyle
You can sit here.
We can sit there.
Aa, no.
There.
çok fresh bir tadı var blueberry'nin de. Ama
Ne bileyim diyor. Söylemedim. Aa.
yoğun. Yani yoğun biraz.
Evet.
Yoğun ve fresh bir tadı var. Safranı deneme. Şimdi de safrana bakayım.
Kanka. Safran hiç güzel değilmiş.
Safran ağır bayağı. Safran bayağı sanki esans yiyormuşum gibi hissediyorum şu an.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Öyle oldu.
Sevmedim. Evet Yusuf kardeşim, nasıl buldun memleketimizi?
Şimdi Van Katedrali'nin oraya gitmiştik. Van Katedrali'nin olduğu bölgedeyiz.
Van mı?
Vank. Wong.
Wang.
Wong diyorlar. Wong.
Wong.
Buradan Nakşican Meydanı'na geçeceğiz. Oradaki kapalı mezara gideceğiz. Bir de Şah Camii'ne uğramayı düşünüyoruz. Yani içine girmedik. Oraya uğrayacağız. İran ulaşım açısından, yeme içme açısından Türkiye'ye göre daha ucuz bir yer. Hatırı sayılır bir fiyat farkı var. Ve bence gelişmiş bir ülke. İnternet her ne kadar olmasa da şehir yerleşimi, buradaki günlük hayat düzeni olarak baktığında bence gelişmiş bir yer. Yurt dışına çıkmak istiyorsanız ve bir ülke görmek istiyorsanız tarihiyle, kültürüyle, insanların samimiyetiyle burası çok ideal bir yer bence. Düşük bütçeli planlamalarda burası her zaman ilk sıralarda yer alır benim için. Onun dışında buraya sadece alışveriş için bile gelinebilir yani. Alışveriş yapmak için buraya bir planlama yapılabilir.
Gayet güzel. Ben çok keyif aldım. İnsanlar özellikle inanılmaz samimiler. İnsanları ben çok sevdim buranın. Evet, şimdi İsfahan'da günümüzü bitirdik sayılır.
Gezimizi de bitirdik aslında.
Tahran'a geri döneceğimiz araç geldi. Şimdi aracın olduğu yere gidiyoruz. Nasıl buldun burayı?
Açıkçası şöyle, tarih yapılı, tarih tekrardan başlamıyorum. Açıkçası şöyle, tarih yapılarının olduğu yerlerde her zaman bir enerjinin olduğunu çok inanıyorum gerçekten. Özellikle böyle mistik yerler derler ya abi, o Çinilerin, o tarihi yapıların yerleri benim çok hoşuma gitmiştir her zaman. Burası öyle bir hava kattı. Gerçekten geldiğimden beri hem insanların hem o şehir hayatının hem de o turistik yerlerin gerçekten çok büyük bir enerjisi olduğuna inanıyordum. Ve hiçbir zaman da yanılmadım abi.
Ben de aynı şekilde.
Bugün ikinci gün ama sanki 3 aydır buradaymışım ve öyle bir rahatlık ve öyle bir huzur var içimde.
Hızlı entegre olduk aslında buraya.
Hafiflemiş bir şekilde, evet. Evet. İnsanlar da çok fazla iyi.
Bu da güzel bir şekilde keyif verdi. İnsanların samimiyeti ve iletişimi iyiydi. Bu şehri merak ediyorduk. Şimdi en azından burayla ilgili merakımızı giderdik. Uğrayamadığımız yerler oldu. Vaktimiz biraz kısıtlıydı. Ama en öncelikli yerleri görmüş olduk. Bu bizim açımızdan önemli ve güzel bir tecrübe oldu. Bir şekilde fırsat olursa ben tekrar İran'a, Tahran'a ve İsfahan'a gelip daha uzun süre hatta kalmak istiyorum.
Kesinlikle gelmek istiyorum yani. Ve sanırım geleceğim yani.
Mutlaka önceliğiniz burası olsun derim. Ben buraya niye bu kadar geç geldiğimi düşündüm hatta sonradan. Çünkü burada tanıştığımız insanlar neden ilk buraya gelmedin dediler yurt dışına çıktığında.
Sürekli <laughs> döndüm niye buraya geldim diye.
Evet. Ve gerçekten burayı gelip görmek bulunduğumuz, yaşadığımız ülkeyi anlamamız açısından çok çok daha önemli. Geldiğiniz ilk günde o farkı hissedebiliyorsunuz, kıyaslamayı yapabiliyorsunuz ve birçok şeyi anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Bu açıdan güzel.
Ben sana şeyi sormak istiyorum. Ya burada en çok sana hangi duygu daha çok yoğun bastı? Bana soracak olursan aidat hissi, çünkü şöyle zaten hani gezmemizin amacı dünyaya ait olduğumuzu hissetmek değil mi?
Evet.
Ve gezdiğimiz yerlerdeki insanlar da bizi olduğumuz yere ait hissettirdiği zaman gerçekten bunun tadından yenilmiyor yani.
Yabancılık çekmediğiniz zaman bulunduğunuz yerde, tabii bu her coğrafyada kültürel olarak farklılıklar olduğu için değişkenlik gösteren bir etken.
Evet. Daha bir özgür hissedebiliyoruz.
Ama yabancılık çekmediğiniz zaman iletişim kurma açısından, samimiyet açısından işleri daha iyi yapıyorsunuz, daha keyifli yapıyorsunuz.
Bir de İran insanları gerçekten çok mükemmel. Çok güzel samimiyet var. Türkiye'den geldiğimizi duyan, yüzünü somurtan kimse görmedim.
O yüzden güzeldi, güzel maceraydı. Şimdi bu macerayı burada bırakıp Tahran'a döneceğiz. Daha sonrasında İran macerasını bitireceğiz.
Güzel bir yerde sonlanıyor. <laughs> Şuranın manzarasını alır mısın abi?
Evet, İran'daki son günün hatırası olsun burada.
Son saatimiz.
Abi her şey için teşekkür ederim ya.
İran'daki her dakikaya ayrı ayrı teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir şey yapmadık ki. Sağ olun, sağ olun.
Hamit abi sayesinde gerçekten.
Çok çok sağ ol gerçekten her şey için.
Burası İran'sa senin sayende abi, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim ya, bir şey yapmadık.
Çok sağ ol. Tekrardan.
Herkes olmuş abi, bizimkisi harbi, helal olsun sana Hamit abi, Hamit abi.
Bizimkisi harbi, seviyoruz seni. Hamit abi. <laughs>
Teşekkür.